Excel ve yapay zeka eğitimlerimize hoş geldiniz. Türkiye'nin en geniş Excel kanalında sizi de aramızda görmek isteriz. Bu videoda Excel'deki iki fatura listesini P D F'e dönüştürerek yapay zeka uygulamalarıyla nasıl karşılaştırırız? Bununla ilgili güzel bir örnek yapalım. Excel eğitimine katılan, kurumsal Excel eğitimimize katılan arkadaşlarımız bu dosyayı hatırlayacaklardır. Şu şekilde çalışan listesi, tek sayfa kullanımı gibi. Kullanacağımız sayfa iki liste karşılaştırma sayfası. Elinizdeki iki fatura listesini şimdi karşılaştırmamız lazım. Ama bunu Excel'de nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız öncelikle bunları P D F olarak kaydedeceğiz ayrı ayrı. Daha sonra da bunu bir NotebookLM kullanarak şu örnekteki gibi bakın şöyle bir veri tablosu özelliğiyle ayrı faturaları direktman ayrı bir liste haline getireceğiz. Örnek dosyamızı indirmek için öncelikle vidoport nokta com'a giriş yapın. Online eğitim portalımız olan vidoport nokta com'da. Sayfanın altına doğru indiğiniz zaman buradaki ileri Excel eğitim dosyalarımız var biliyorsunuz. Daha önceden hatırlarsanız şuradaki Excel eğitim dosyaları linkinden tıklayın. Bu bir R A R dosyası. Bunu açtığınız zaman da içinde bir klasörümüz var. Kurumsal Excel eğitimlerinde kullandığımız dosyaların olan bir liste. Bunun içinden de bu Excel V sekiz klasörünü masa üstüne çekip bırakın. Daha sonra da şunun içinden düşey ara, çapraz ara, VLOOKUP kullanımı diye bir dosyamız var arkadaşlar. Bu dosyayı açtığınız zaman şu bizim açık olan Excel dosyamıza, şu dosyaya erişeceksiniz. Düşey ara, çapraz ara, VLOOKUP kullanımı dosyası. Şimdi öncelikle buradaki liste bir, liste iki listelerimizi yani fatura listelerimizi P D F olarak kaydedelim. Bunu yapmak için de bildiğiniz gibi öncelikle şöyle aşağı kadar seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra da bir Excel dosyasında seçtiğiniz alanı P D F kaydetmek için dosya menüsünden yazdıra geliriz. Buradan yazıcı kısmından Microsoft Print to P D F. Sadece seçtiğimiz alanı yazdırmak için de şu ayarlar kısmında normalde burada etkin sayfaları yazdır vardır. Buradan tıklayıp seçimi yazdır dediğinizde ve yazdır düğmesine bastığınız zaman da sizden bir dosya ismi isteyecektir. Buradan örneğin masa üstüne geleyim. Diyelim ki Ocak fatura listesi diyelim ve buna da bir diyeyim. Diğerine de iki diyeceğim. Bunu kaydedeyim. Benzer şekilde şimdi ikinci sayfadaki ikinci fatura listemi benzer şekilde seçiyorum. Bakın şöyle geldim. Shift'e basıp indim. Ctrl Shift aşağı okla indim. Dosyadan tekrar yazdır. Tekrar buradan P D F seçili, seçim alanı, seçimi yazdır seçili, yazdıra bastım.
Tekrar Ocak fatura listesi, buna da iki diyelim ve kaydet diyerek bunu iki ayrı P D F olarak kaydettim. Bunu aşağı indirelim. Şimdi NotebookLM uygulamamızı açacağız. Şuradan tekrar yapay zeka uygulamalarına geçelim. Buradan da şuradan NotebookLM'e girdiğiniz zaman, bunun için arkadaşlar şuradan Google'a NotebookLM şeklinde yazdığınızda direkt Gmail adresinizde giriş yapabilirsiniz. Bu çok güzel bir uygulamadır ki bunu birazdan göstereceğim. Buradan yeni, yeni not defteri oluştur diyelim. Kaynaklarımız, şuradan dosya yükle diyeceğiz. Buradan da açılan pencereden de örneğin masa üstünden Ocak fatura listesi bir ve ikiyi şöyle seçelim. Aç dediğiniz zaman bu iki fatura listesi kaynak olarak buraya gelecektir. Kaynaktan özeti burada göreceğiz. Şimdi bizim amacımız bu iki faturayı karşılaştırmak olduğu için şuradaki veri tablosu özelliğine geliyoruz. Bu da çok yeni bir özellik, yeni gelen bir özellik. Direkt basmayın. Şuradaki düğmeye basarak, kaleme basarak detay girelim. Fatura numaralarını karşılaştırarak olan, olmayanları ve farklı olanları listele diye veri tablosu oluşturmasını isteyelim. Üret düğmesine bastığınızda Stüdyo kısmında bunun üretildiğini göreceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Bunu beklerken şuradan, e, vidoport üzerindeki NotebookLM videolarından yararlanın. Ana sayfaya geldiğiniz zaman şuradaki yapay zeka eğitimlerimizde, yapay zeka başlığındaki eğitimlerde, bakın şuradaki eğitimlerde NotebookLM eğitimlerimiz var. Buradaki NotebookLM videosuyla ChatGPT, sıfırdan uzmanlığa NotebookLM gibi NotebookLM'in kullanımını detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şu an için ücretsiz. Bunu izlediğiniz zaman ücretli sete dönebilir. Eğer Excel ile ilgili bunları yapmak isterseniz de, ki kuşkusuz Türkiye'nin en geniş Excel portalı burası. Her türlü konuyu bulabileceğiniz bir yapı. Ana sayfada da şu ekrandaki A'dan Z'ye ileri Excel eğitim videolarını izlemenizi öneririm. Eğer düşey ara üzerine uzmanlaşmak isterseniz de şurada gördüğünüz uzmanlık eğitimlerimizde çapraz ara var, bakın yeni kullandığımız eğitim. Şuradan tüm Excel eğitimlerine geçin. Buradan çok sayıda eğitim var. Kısa yollar, püf noktalar, ileri Excel, bakın Excel'de düşey ara temelden ileri düzeye kadar tüm eğitimler burada arkadaşlar var. Düşey ara kullanımını da buradan detaylıca öğrenebilirsiniz. üç yüz altmış beş kullanıyorsanız e, artık bunun yerine çapraz ara kullanıyoruz. Çapraz ara kullanımını da buradan öğrenebilirsiniz. NotebookLM'de baktığınızda bakın veri tablosu oluştu. Buna bastığınız zaman da gördüğünüz gibi fatura numaralarındaki farklılıklar bakın direkt buradan çıktı ve karşımıza getirdim.
Listeyi karşılaştırması tamamladıktan sonra isterseniz bunu artık normal bir tablo gibi seçip kopyalayıp Excel'e ya da başka bir uygulamaya aktarmak mümkün. Yapay zeka uygulamalarıyla bunları rahatlıkla yapabiliyoruz ama gene de son kontrolü sizin yapmanızı öneririm. Vidoport üzerindeki eğitimler, gerek çapraz ara eğitimleri, gerek düşey ara eğitimleri, gerekse ileri düzey Excel eğitimleri bu işler için var. Vidoport'u inceleyin. Vidoport kurumsal hayatta en büyük yardımcınız, ihtiyaç duyduğunuz konulardaki en büyük desteğiniz burası. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Yapay zekayı hayatınıza katın lütfen. Yapay zeka işimizi elimizden almayacak ama yapay zekayı iyi kullanan, işimizi bilen ve yapay zekayı iyi kullanan birileri, kullanan birileri işimizi elimizden alma riski var. O yüzden yapay zeka sizin en büyük yardımcınız. Prompt yazmayı doğru bir şekilde öğrenin ve işinize yapay zeka uygulamalarını kullanmayı öğrenmenizi öneririm. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.